Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Bu videoda darphane altın sertifikası analizini güncel haliyle sizlerle paylaşacağım. Günlük grafik lineer ölçek çalışıyoruz ve regresyon kanallarını yerleştirdiğimizde uzun vadeli kanalın siyah renkli kanal yukarı yönlü olduğunu görüyorsunuz. Şu şekilde siz de tek tek kanalları algılayın. Bu kanal eğimi, genişliği itibarıyla son derece ideal bir yükseliş kanalı ve büyük fiyat hareketlerinin dalgalar halinde bu kanal dahilinde devam ettiğini görmektesiniz. Alt sınırlar destek, üst sınırlar ise direnç görevi görüyor. Şu an itibarıyla aslında son dönemde 20 Ekim'de kanal direnç bölgesine kadar oldukça sert bir yükseliş dönemi görmüştük. Tabi bunun sebebi bölgede yaşanan savaş gerginliği ve negatif haberlere paralel olarak insanların yatırım tarzlarını güvenli limanlara kaydırması altında bu anlamda biliyorsunuz başrol oyuncusudur. 9 Ekim'den itibaren 18.15'ten başlayan hareket 20.68'e kadar geldi. Çok kısa sürede ve bir düzeltme hareketiyle son dönemde karşılaştık. Şurada görüyorsunuz 2 günlük geri çekilme ve yeniden yukarı toparlama eğilimi görülüyor gibi. Tabi analizin devamında bunu ortaya çıkaracağız. Şimdi bu uzun vadeli kanaldı. Kısa vadeliye geçelim. Daha doğrusu önce orta vadeliyi vereyim. Şu şekilde. Burada gördüğünüz kanalsa 89 günlük orta vadeli kanal. Yani son 89 gündür yaşanan fiyat hareketlerinin oluşturmuş olduğu regresyon kanalı. Bu kanalda da yine üst sınırların direnç olduğunu ve alt sınırların destek olarak çalışacağını bilmeliyiz. Şimdi neredeyiz fiyat olarak? Üst sınıra çok fazla uzak değiliz ancak üst sınırdan zaten gerekli satış geldi ve aşağı yönlü hareket tamamlandığı gibi duruyor. Şimdi buradan yukarı tekrar toparlama halinde yine biz kanal üst sınırında bir direnç beklemeliyiz. O zaman 20.70'ler burada direnç teşkil edecek. Zaten görmüş olduğu tarihi zirvede 20.74 seviyesinde bulunuyor.
Şimdi en kısa vadeye geçeceğim. Bunu da kaldırıyorum. En kısa vade son dönemdeki hareket. Yani son 23 gün içerisinde yaşadığımız hareketlerin oluşturduğu regresyon. Burada kanal eğimi tabii ki daha yüksek ve kanal genişliği de daha dar. Kanal alt sınırları yine destek olarak çalışacak. Aynı daha önce olduğu gibi ve yukarı yönlü olarak tekrar bir toparlama eğilimi görülme hali bu kanal dahilinde devam ettiği sürece hem kısa hem orta hem de uzun vadede yönün yukarı olduğunu trend anlamında söyleyebileceğiz. Peki buradaki kanal aşağı kırılırsa ne olur? Sabit trend kanallarında bahsedildiği gibi öldü, bitti, trend kırıldı, artık aşağı düşer şeklindeki yaklaşımlar regresyonlarda olmaz değerli yatırımcılar. Regresyon kanalı açısını değiştirir ve genişliğini farklılaştırır. Yine yönün çok kolay bir şekilde aşağı dönmeyeceğini görüyorsunuz. Şu anda 3 kanalı birden ekrana yerleştirdim ve her 3 kanalında yönün yukarı olduğunu sizlerle paylaşmış oldum. Tabii ki kanal anlamında bakıldığında işi zorlaştıracak olan bölge bu bölge. Yani zirveyi geçtikten sonra hadi gidiyorum ben 25 olayım 30 olayım şeklinde bir yaklaşım lütfen sergilemeyin çünkü olmayacak. Ne yapar? Yine düzeltir. Zamana yayarak tekrar yeni bir yükseliş hareketi başlatır. Ve bu sayede de işte dalgalanmalar oluşur. Bu dalgalarla birlikte biz yönün yukarı devam ettiğinden bahsederiz. Mantığı anladınız. Yeter ki bu kanal yapıları, eğimleri değişmesin, yönler yukarı olsun. Her düşüşten sonra tekrar yukarı yönlü yeni başlayacak bir yükseliş dalgası bekleriz o zaman ki çok doğrudur. Bu yükselen bir varlık trend yapısıdır değerli yatırımcılar. EMA'lara geçiyorum izninizle. Ürün tabii çok yeni, o yüzden 144 EMA'yı yarım yamalak çiziliyor görüyorsunuz. Çizebiliyor TradingView ve 233 günlüğü de daha yeni çizmeye başladı zaten. O da ekranda şöyle nokta halinde görülüyor. Gelelim yapıya. Şimdi çok sert yukarı hareketten sonraki geri çekilme, en son şu dönem, iyice büyüteyim orayı, nereden bahsettiğimi anlayın. Geri çekilme döneminin EMA 13'te bittiğini ve tekrar varlığın EMA 8 üzerine atarak tutunduğunu görüyorum. O zaman benim için önemli olan ilk etapta bu EMA 8'i aşağı kaybetmemek. Neden? Çünkü eğer bir kavis yapacaksak şunun gibi Demek ki bu bölgede oluşacak. Yani EMA 8 üzerinde kaldığımız sürece o ihtimal var. EMA 8'i belirleyelim birlikte. Pazartesi günü için 19.54 seviyesi EMA 8 seviyesi olacak. Peki aşağı gelirse de en son görmüş olduğumuz gibi 2 gün boyunca test ettiğimiz EMA 13 bölgesi kadraja girer. Orayı da şu şekilde belirleyebiliriz. 19.40. Dikkat ediyorsanız çok derin değil çünkü EMA'lar birbirinden çok uzak değil. Yapılar paralel, eğimler yukarı yönlü, son derece ideal bir yükseliş trend dizilimi bu. Ve bu dizilime geçtiğimiz günden bu yana altın sertifikası kuvvetli duruyor. Burası 13 Ekim, o gün %4.87 yukarı yapan bir mumla birlikte bu EMA yapısı da başlamış oldu ve devam ediyor. Yukarı yönlü kavislenmeden sonra alım yapmayı düşünen yatırımcının temkinli alımlar yapması için zirvenin geçilmesini beklemek mantıklı olacaktır. Bu temkinli yatırımcının tarzıdır. Risk seven yatırımcı EMA 8 üzerinde kaldığımız sürece alım deneyebilir. Ancak kırılması halinde aşağı yönlü işte o pozisyonları zararla kapatmayı da göze almalıdır. Aşağı kırılır mı, kırılmaz mı? Yukarı yönlü kavis ne gün başlar, nereye kadar gider, hedef nedir, nereden döner? Bu tip ıvır zıvır soruların cevaplarını lütfen aramaktan vazgeçin. Devam ediyoruz. HSD trend analiz algoritması zar zor da olsa çalışmayı başarmış. Zar zor dememin sebebi ürün çok yeni değerli yatırımcılar. Algoritmalar da tabii hesaplama yapacak yeterli kapanış bilgisini bulamıyorlar. Ve dolayısıyla her algoritmada sonuç vermeyecek ya da her filtrede sonuç göremeyeceğiz. Henüz yeni bir üründe çalıştığımız için. HSD çalışmayı başarmışken hazır dile getireyim. 16 Ekim'den bu yana 18.99 maliyetli açtığı pozisyonu taşıyor. Yukarı yönlü fiyat hareket hesaplaması devam ediyor anlamına gelir. Bu algoritması henüz bir işlem açabildi. Onu da zaten yeni açtı 19 Ekim'de ve açmış olduğu pozisyonu taşımaya başladı. RUA'ya bakalım. RUA'da bir pozisyon görebileceğiz mi? 4 işlem yapabilmiş o da. En son açtığı pozisyonu taşıyor. Orası 24 Ağustos tarihli 19.40 maliyetli pozisyon. Devam edelim. Matre'ye bakalım. Matre'de 8 pozisyon açılmış. Aslında en çok işlem yapabilen de o olmuş. Yeni gelen alım sinyali var. Görüyorsunuz 19 Ekim 19.90 maliyetli ve pozisyon taşınıyor. Stop seviyemiz ise 18.59'da bulunuyor. 4 saatlik grafiklerde MGB4S algoritmasını çalıştırdığımda data yakalarız. En azından 4 saatlik olduğu için.
Evet, 9 işlemlik data yakaladık. Burada görebildiğimiz son pozisyonun açılışı 18.03 ve kapanışı burada 19.25. Pozisyon kapalı, yeni bir alım sinyali henüz gelmemiş. Miraculum'a geçelim, o da 4 saatlikte çalışacak ve gördüğünüz gibi alım sinyali 9 Ekim tarihli saat 1 mumu ve maliyet 18 lira, birinci kar satışı yapılmış ve pozisyon taşınmaya devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Ancak işlem sayısı yine her zaman söylediğim gibi çok az. Evet, Skyler'a geçiyorum izninizle. Skyler'da 4 saatlikte henüz işlem açılmamış. 3 saatlik grafikte data yakalayabiliriz. Bir göz atalım. Yani bir işlem açılmış. Onda da pozisyon taşınıyor. Şu anda gördüğünüz gibi ve yeni bir alım sinyaliyle birlikte tarihini de söyleyeyim, 18 Ekim tarihli, maliyeti de yaklaşık olarak 19.80'ler. Mumlar mavi, herhangi bir sorun yok. Sat sinyali görülmüyor. Tarama sistemlerine geçiyorum. Ignis günlük grafik ve Ignis sistem sinyalleri ekranda. Gerçekten doğru pozisyonlar. Bir işlem burada yapılmış, kapanmış ve sonrasında alınan pozisyon yine pozisyon açık şekilde taşıyoruz. 13 Ekim tarihli mumla birlikte Ignis al sinyalini üretmiş. Geçelim Victor'a. Victor'da durum nedir? Şu şekilde daraltalım. Victor'da da başka sinyal var mı? Baktım, yok. Bir tane işlem yapılmış, o da daha hala açık. Aynı tarih 13 Ekim tarihi. Buraya kadar dikkat edecek olursanız değerli yatırımcılar, bütün algoritmalarda pozisyon açık. MGB4S kapatmış, tekrar açılır mı ona bakacağız. Bunun haricinde Ignis, Victor alım satım sistemlerinde de pozisyon açık çalışıyoruz. Victor filtered ekranda, orada da pozisyon açılmış 18 Ekim tarihli ve taşınmaya başlamış. Şimdi filtrelere geçelim. Günlük grafiklerde orta vadeli trend yön göstergesi henüz bebek. <laughs> Görüyorsunuz çok az data var. Ancak yine de belirleyici bir şekilde negatif dönemi ve pozitif dönemleri birbirinden ayırmanızı sağlamış. Şu anda da eğim yukarı, fiyat bandın üzerinde. Handikap nedir? Bütün kursiyerlerim çok iyi biliyor ki fiyat banttan çok uzaklaşırsa banda doğru geri dönüş çabası olur. Bu bir düzeltme dönemidir. Yatay hareket bandın fiyata doğru yaklaşmasını sağlar ya da fiyat geri çekilmeleri şu şekilde yaşanır. Bantla fiyat aşağıda buluşur.
Bizim orada dikkat edeceğimiz fiyat banda yaklaştığındaki davranış nedir? Kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Altına düşüp altında kapatıyorsa eğer kaçın. Bu kadar net bilgidir. Geçtim. Tolerans çalışabilecek mi? Evet, buradan itibaren bir yukarı trend hesaplamaya başlamış. Bakayım önceki durumuna da. Gördüğünüz gibi zaten neredeyse varlık piyasaya çıktığından bu yana sürekli yükseliş trend hesaplaması yapıyor. Tolerans mükemmel çalışmış gerçekten. Bu bölge negatif, kırmızı zaten görüyorsunuz ve şu anda pozitif bölgedeyiz. Bakın düzeltmenin tolere edilebileceği aralığı görüyor musunuz? Ne kadar açılmış. Yani burada geri çekilmeler tolerans alt sınırına dahi gelse yine de ancak gri olur bu bölge, kırmızıya kolay dönmez. Bu seviyeler dediğim yer 19 onlar. Halen daha düzeltme hesaplar buradaki filtre. Yani satmanız için bir sebep yok şeklinde belirtebilirim. Finorma'ya bakalım. Temaslar mükemmel şekilde alım fırsatı. Yaklaştığı yerler alım fırsatı, temaslar alım fırsatı ve hepsi kazandırmış. Hem de inanılmaz dalga boylarıyla gidiyor. Çok doğru bir çalışma. Bir de 4 saatliğine bir bakayım. 4 saatlikte biraz daha fazla veri olduğu için değerli yatırımcılar tutarlılığını bir inceleyelim. Yani çok fazla veri olur diyorum ama yine de o kadar <laughs> veri gelmedi ekrana. Ürün çok yeni tabii. Dolayısıyla burada da çok fena değil durumumuz Finorma'ya göre baktığımızda. Evet, günlük grafiğe geri dönelim. FinPMA çizmeyecektir. Evet, çünkü yeterli data yok. Fin SRL'de yeni çizmeye başlamış, sağ olsun. Çok doğru yerlerde iş yapıyor. Gayet iyi. Bakın yeşil bant başlamış. Şu an yatay yukarı eğimlenmesiyle birlikte bu bandın şöyle basamak basamak gider o. Bilin ki bir yükseliş trendine gireceğiz. Bakalım bu sert yükseliş savaş haberleriyle gelen atak sonrasında yerini bir yükseliş trendine, düzgün istikrarlı bir gidişe bırakabilecek mi? Tabii ki savaş haberlerine endeksi düşünmek de şart. Trendliner QNR oldukça iyi. Fazlaca sinyal üretebilir. Yani fazlaca dediğim tabii 1, 2, 3 pozisyon kapatabilmiş ve şu anda yeni pozisyon açmış taşıyor. Burada hiçbir sorun yok. Yukarıda direnç seviyesi olarak Trendliner 21.62'ye kadar rahat. Hiçbir şekilde tıkanma göstermiyor. 4 saatlik Trendliner QNR filtre ikili sistemine baktığımda ise gerçekten sinyal yapısı mükemmel bakın.
Alım sinyali, satış, işlem 1, işlem 2, işlem 3 ve işlem 4'teyiz şu anda. Görünüm biraz tehlikeli. 4 saatlik Trendliner QNR'da içimizin rahat edip yukarı yönlü ivmenin artabilmesi için gereken şartı söylüyorum. Lütfen dikkat edin. 19.98 olarak bana belirlenen Trendliner yatayının üzerine atmamız gerekiyor. Bu bölge gerçekten tehlikeli bir bölge ve bu bölgede çok fazla uzun uzadıya kalmamak lazım. Aksi takdirde yine bir düşüş dalgasına girebiliriz. Çok kısa vadeli konuşuyorum. O hareket tabii ki bir sat sinyali doğuracaktır. Bakın halen daha Trendliner QNR bir sat sinyali üretmemiş ve fiyat da QNR yapısını kaybetmemeye çalışıyor. Bunlar önemli. Üzerine tekrar atmamız hali yeni bir dalganın başlangıcı için güçlenmeyi gösterir. Bir. İkincisi de zirveyi geçersek eğer yükselişin daha da hızlanacağını söyleyebilirim. Devam edelim. Günlük grafiklerde KLC kesişmesi tabii ki olamaz. Neden? Çünkü mavi filtre çizgimin çizilebileceği kadar data maalesef yok. En azından K'ye baktığımda, yani siyah çizginin altındayız. Bu kötü. Bakın maviyi de çizmeye başlamış ilk gün. Demek ki 233 gün olmuş değerli yatırımcılar varlığın piyasaya çıktığı. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu mumla birlikte el buraya yerleştirdi kendini. Buradaki 19.41 seviyesi kaybedilmemeli. Altındaki kapanışlar zayıflamayı getirir. Yukarıda ise 19.79 üzerine atabilirsek eğer kuvvetlenme görülecek. Çok net veridir değerli yatırımcılar. Bütün seviyeleriyle size anlatmaya çalışıyorum. Filtrelere devam edelim şimdi. Filter Pack 2, yani ikinci paket filtrede Fin RMB darphane altın sertifikasında pozitif görünümünü burada başlatmış. Burası 9 Ekim savaş haberi birebir dinamiği anlatıyor işte. Savaş haberiyle birlikte başlayan yükseliş dinamiği. Filtre eşiğini görüyorsunuz. Yukarı yeşil kuvvetli gidiyoruz. 18.68'de bulunuyor. Bozulması için eşik. FinTrade burada pozisyonu açmış. Mavi devam ediyor. Hiçbir sorun, dert yok. Mükemmel yönetmiş trade'e dikkat ederseniz birinci işlem, ikinci işlem ve üçüncü işlemin içindeyiz.
Fin UMA ekrana gelemeyecek tabii, çizemez çünkü yeterli periyot datası oluşmamış. FRM'i algoritma o, şimdi hiç karıştırmayalım. Eğitimde anlatacağım zaten. Geçiyorum. Filter Pack 3. Fin Med ekranda. Darphane sertifikası şu anda FinMed eğrisinin altında ezilmekte. Dikkat edin, 3 gündür burayı geçemiyor. Geçmesi hali zaten hızlanacağımızı da anlatıyor bu görünümde. 19.86 FinMed'in üst sınırı değerli yatırımcılar. Para girişi olduğunu görüyorum. TSD indikatöründe yeşil yukarı kuvvetlenmeye başladık. Görüyorsunuz, para girişi olan dönemler bu yeşil dalga kuvvetlenir. Sonrasında zayıflama para çıkışını gösterir. Zaten kırmızıya geçti miydi hiçbir şey beklemeyin. Ve şimdi tekrar para girişi okunuyor. Hangi günden beri? 16 Ekim. Evet, FinMed'i de paylaştık. M1 çizebilmiş mi? Tabii çok az datayla çalışmanın handikapları. FinMed sonrası M1'e bakıyoruz. M1'de destek bölge şu anda seviye olarak 19.33'te. Üzerinde kaldığımız her daim yukarı yönlü atakları bekleyebilirsiniz. Altına düşersek FinMed'in o zaman beklemeyin boşları. Bir toparlama, düzeltme, devam formasyon sürecine girildiğini söyleyeceğim. Şu an için 19.33 önemli seviye, üstünde kalmalıyız. FinTT'de hiçbir sorun yok. Bu mum hangi mum? Tabii ki biliyorsunuz 9 Ekim. Yani savaş haberinin piyasaya düştükten sonraki ilk işlem günü FinTT alım pozisyonuna geçmiş. Şu anda takip çizgisi 19.14'te bulunuyor. Bunun anlamı 19.14'ün altında çok fazla kapanış yapmamak gerekir. Eğer altında kalıp üstüne atamazsa o zaman sat sinyali üretecek ve burada 9 Ekim'de 18.20'li fiyatlarda açmış olduğu pozisyonu 19 lira seviyelerinde kapatacak. Evet. Şimdi bütün filtreleri uygulayayım. Bakın, günlük grafik bu ve tüm filtreler ekranda. Darphane altın sertifikası fiyatının filtrelerin yoğun olduğu bölgenin halen daha üst kısmında olduğunu görüyorum. Yani benim için önemli olan şu bölgeye yuvarlanmasın. Yani bu bölgeye düşerse işte işimiz zorlaşacak. Burası gibi.
Sonrasında görüyorsunuz bu ihtimal doğar. Yani illaki düşecek anlamına gelmez ama iş zorlaşır. Yukarı yönlü gidiş için uğraşmamız gerekir. Onun için bu yoğun olan bölgeye düşmeden bu bölgelerde seyrini sürdürmesi son derece iyi olur, avantaj olur yükselişler için. Tabii ki geometriye baktığımda geometri yani şurayı andırmıyor desem yalan olur ama buradaki dinamikle, konjonktürle şimdiki konjonktür aynı değil. Yani yatayda ben burada 27 Temmuz'dan 21 Ağustos'a kadar yaklaşık bir aylık süre boyunca yatayda beklemişim. Burada bekleyemem. Yani konjonktür buna müsait değil. Savaşla ilgili ya pozitif haber gelecek ki o zaman sertifikada düşüş görürüz ya da negatif haberler artacak. O zaman da sertifika yukarı gidecek tabii ki. O yüzden de uzatamayız burayı böyle bir ay kadar. Burada kalmaz. Kesin ya yukarı ya aşağı ivmelenme olacak. Böyle yatayda bir ay gitmeyeceğiz. İndikatörlere geçiyorum. İndikatörlerde de kesin veri yakalarız. Bakın şimdi MAP ile başlayalım işe. Çizmeyi başarmış mı? Ve başarmış. İyi, fena değil. Ama yani böyle indikatörün zaten görünümünden tüm kursiyer ve sürekli katılımcılar fark etmiştir. Bu <laughs> yani tam verimli bir indikatör çizimi değil. Yine de biz mavi barları arayacağız. Şu anda bir satış baskısından bahsedemeyiz ama mavi barlar alım iştahı da artmıyor doğrusu. Mavi barların artması lazım. O zaman bir yükseliş dalgası başlayacak. Devam edelim. RSC ne kadar mum çizebildiyse o kadarını değerlendirelim. Bakın burada aşağı yönlü bölge hayatta girilmez. Alım yapmayın bölgesi net. Şimdi pozitif taraftayız. Gayet iyi. Yalnız mumlar zayıflıyor son 4 gündür. Bunun tekrar yukarı eğimlenerek mumların kuvvetlendiğini görürsek trend oluşacak. Değilse kritik, böyle huzursuz, işte %1 aşağı %1 yukarı günler gelir. Bakalım başarabilecek mi? Jigsaw ne yapmış? Al sinyali vermiş Jigsaw sağ olsun. Zaten şurada çizmeye başlamış. Dikkat edin. Çok yeni. O yüzden çok fazla bir şey anlatmayayım bununla ilgili. Ortada data yok. DF Distance çizmiştir. Pilotun üstündeyiz. Bu pozitif. Altın sertifikası bakın fiyat dinamiği gereği zaten şu rally bölgesine yani turbo bölgeye çıkamaz. Üst sınır yaklaşık kırmızı yatayın olduğu yerdir.
Bu bağlamda da bakıldığında şu an alım için makul seviyeler. Yukarıda 107 pilota yaklaştığımızda düşüş, düzeltme beklemek yerinde olur. Şu anda pilot 100.95'te bulunuyor mevcut seviye. Mantıklı. FinCST çizebilmiş mi? Çok az yükseliş trend dönemi, bitti dönemi, sonra tekrar alın dönemi işte. Yine data çok az tabi, çok fazla riayet etmemek lazım. Bir indikatörün, sistemin veya algoritmanın çalışma verimliliğini değerlendirirken mümkün olduğu kadar fazla veriye sahip olmalıyız ki o fazla sayıdaki verinin sonuçlarında bir istatistik biz de yargıya varalım. O yüzden bu tip çok yeni olan ürünlerde indikatörler çok bağlayıcı olmamalıdır. Fin RR dipten toplamı, ya burası güzel işte. Dipten toplamış, yukarıda ben ralliye çıkıyorum görünümüydü bu. Gerçekten de çok doğru tarihte şurada kesişim olmuş. Yeşil bölgeye geçiş. Burası alım yeri, burası pozisyon arttırma yeri. Hala aynı yapı devam ediyor. Bir sorun yok. Daha önceki yeşil bölgelere de bakacak olursanız ne demek istediğimi anlarsınız. Orası değil, şöyle. Net. Şu anda da bu hareketin devamlılığı söz konusu. Evet. Değerli yatırımcılar, altın sertifikasında bu son geri çekilme hareketinin bir düzeltme olduğu düşünülebilir. Savaşa endeksli olarak takip edin. Ona göre fiyat hareketleri oluşacaktır. Ve yukarı yönlü olarak yükseliş yeni bir dalga başlatacaksa eğer önce zirveyi geçmemiz gerekiyor. Sonrasında temkinli yatırımcı tabii ki pozisyonunu arttırabilir. Evet, ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.